on beş Temmuz Türkiye'de unutulmayacak bir gün. Zaten adı da üstünde Milli Birlik Günü. on beş Temmuz'da biz vatanımıza, milletimize, devletimize sahip çıkmak için canla başla bütün milletimizle canımızı ortaya koyduk. Tabii ki burada üzücü olan şey neydi bizim için? Hani milletin silahıyla, milletin e, tankıyla, milletin uçağıyla milletimiz şehit oldu. Yani e, öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet, e, yakınlarına da sabırlar diliyorum. Gazilerimize de acil şifalar diliyorum. on beş Temmuz'da Malatya'da hain darbe girişiminde hainlerin elinden tankı alıp polislerle birlikte tekrardan e, operasyona katılan kişiyim. Elimizden ne geldiyse biz e, onu yapmaya çalıştık. E, Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla sokaklara çıktık. Malatya'da işte çıkan tankların polislerle birlikte ele geçirip tekrardan e, ikinci orduya özel harekatçılarla birlikte operasyona katıldım. E, canımızı ortaya koyduk biz de bu vatan için, bu millet için. Yani elimizden ne geldiyse bu millet için her şey daha önde. Bizim e, hani tankla yani süreceğimiz veya ele geçireceğimiz aklımızın ucundan bile geçmiyordu. Yani birden bunlar kalkışmaya çıkınca tabii polislerle birlikte biz durdurduk bunu. Durdurup e, ellerinden aldık. Oradan sonra orada bir polis abimiz, hani burada görevli olan emniyet güçlerinde, yanına gittim. Dedim ki abi ben bunu kullanmayı biliyorum, size yardımcı olayım dedi. Hani seni Allah mı gönderdi bana dedi. Ben de e, aldım, önce emniyet müdürlüğüne götürdüm. Emniyet müdürlüğünden de tekrardan bu aracın e, ikinci orduya gelmesi istendi. Oradan da ikinci ordunun önüne götürdüm. Tabii polis yeleği işte e, bana giydirdiler. E, ben de orada polis Abilerimizin, polis kardeşlerimizin e, emriyle ne yapılacağını, e, neler yapacağımızı e, söylediler. Hani biz bu araçla içeri gireceğiz. E, sen burada şehit gazi olursun dediler. Ne diyorsun bu konuda? Ben sizinle ölüme varım dedim. E, ve tekrardan da bizim bu araçla içeriye girmeye gerek kalmadı. E, sonradan da e, darbe püskürtüldü ve zafer milletin oldu. E, ben vatan görevimi Ankara Etimesgut Zırhlı Birlikler Okulu'nda yaptım ve ben bunu kullanmasını orada öğrendim. Askerde de tank şoförüydüm, zırhlı araç şoförüydüm. Oradan dolayı öğrenmiştim ve aracı da biliyordum nasıl kullanacağını. Hani birdenbire eskiden gelen bir e, şey yoktu bizde. Yani direktmen hemen üstüne binip kullanayım diye bir şey yoktu, kabiliyet değil. Daha önce bunu kullanmasını bildiğim için nasıl yardımcı olurum dedim. Elimden gelen de buydu. Eğer bir nevi yardımcı olduysam ne mutlu bize de.